Allah'ın cezası kadın. Haber vermeden gitmeymiş.
Ceylan, hadi kalk kızım. İki lokma bir şey ye. Hasta olacaksın sonra. İyi tamam. Acıkırsan mutfakta bir şeyler var.
Gelmiyor mu?
Yok. Çağırdım, yemiyor.
Kendi bilir.
Çok kötü oldu Hikmet bu. Vallahi çok kötü oldu.
İyi de abla, böyle bir konuda yalan söylenir mi ya? Koskoca kadın. Şerif'in canı sıklığıyla kaldı işte.
Sen aradın mı Şerif'i?
Aradım ama bulamadım. Bir daha arayayım.
Oğlan bir oda yatıyor. Bu burada akşama kadar ağlıyor. Bir belimiz doğrulmadı be kardeşciğim.
Abla, buna da şükür. Maazallah ya cinayet falan çıksaydı. Elin gariban kızı bunun yalanı yüzünden ölseydi.
Tamam tamam. Hadi ara bakalım.
Berrin, bana bir kahve yollar mısın? Sağ ol.
İlacını getirdim Ali.
Sağ ol.
Kahve içer misin?
Yok içmem. Meltem, biraz otursana. Dün niye evden çıkıp gittin? İlkay'la Zeynep'i yalnız bırakmışsın.
Şey, benim tansiyonum düştü. Kendimi çok kötü hissettim. Eczaneye gidip ölçtürmek istedim.
Tamam, geçmiş olsun. Ama bir daha yalnız bırakma onları. Bak İlkay zor durumda kalmış. Zeynep ağlamış.
Tamam avukat bey. Bir sıkıntı çıkmayacak inşallah ha? İnşallah. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim. İyi günler.
Ne oldu Rıfat, ne dedi avukat?
Silahı balisteye göndermişler. Bir iki saate kadar belli olur dediler. Eğer temiz çıkarsa çok fazla kalmaz içeride, çıkartırım dedi.
İnşallah bir şey çıkmaz.
Hadi biz de çıkalım da ufaktan oğlana gidelim ha.
Kızım sen de gel istersen.
Yok anne, ben gelmeyeyim, siz gidin.
İyi. Ben Volkan için hazırladıklarımı alayım da çıkalım.
Kızım. Abin de pişman biliyorsun değil mi? O da bizim gibi...
Evet, evet abi nakit istiyorum parayı. E tamam, adam beğendiyse satalım hemen. Ha, bir iki gün diyorsun yani. Tamam abi, olur, sorun değil. Aha.
O para bana lazım. Orkun'dan başka türlü kurtulamam yoksa.
O ne?
İşte yurt dışı için belgelerimi hazırladım.
Daha dün söyledin, hemen belgeleri falan mı hazırladın? Ne acelen ne?
Yok abla, acele ettiğimden değil. Yani bir an önce hallolsun bitsin diye işte.
Tabii. Elbette gideceksin de. Ne bileyim, biz zaten yıllarımızı ayrı geçirdik. Şimdi tam yeni bulmuştuk birbirimizi, böyle <laughs> birden ayrılmak.
Ya abla, ben de sizden ayrılmak istemiyorum ama...
Murat yüzünden değil mi? O böyle birden ortalıktan kaybolunca.
Yo, yani onunla alakası yok. Ya zaten olmazdı. Ya biliyorsun ben evliyim. Boşanamıyorum da. Dava açtım ama ne Kürşat mahkemeye geliyor ne de avukatına vekalet veriyor. Arayamıyorum da. Yani Murat'la olmaması en iyisi oldu. Onu da başına bela açardım. En azından böyle Kürşat belasından da kurtulmuş olacağım.
Allah belasını versin onun. Her şey onun yüzünden zaten.
Ya tamam ya, bela okuma abla.
Ya kızım hayatını kararttı o şerefsiz senin. Sen hala onu savunuyorsun.
Yok yani savunmaktan değil de ne bileyim işte belayı üzerimize çekmeyelim diye. Hem bak okulu bir sene daha donduracağım zaten. İngiltere'de işler yolunda giderse
Ne işin var senin burada? Ben yokken buraya girmemen gerektiğini bilmiyor musun? Hem sen burada vakit geçireceğine gidip ailenle ilgilensene biraz. Malum karın hamile. İlgiye ihtiyacı var.
Bak. Sana yemeğini getirdim. Bağırmayacaksın. Ağzını açacağım. Tamam mı? Tamam mı?
Feraye yalvarırım çöz beni. Bak ellerimi hissetmiyorum. Her tarafım uyuştu. Hadi ne olur çöz beni.
Asla. Ağzını aç.
Hayır. Ne koyuyorsun onların içine? İlaç koyuyorsun değil mi? Uyutuyorsun beni.
Ne yapayım? Başka türlü rahat duracağın yok çünkü senin.
Yemeyeceğim.
He yeter be. İster ye ister yeme. Umurumda mı sanıyorsun? Geber git. Hiç umurumda olmaz. Bana bak. Zıkkımlanacaksan zıkkımlan. Sen
Bu nereden çıktı ya? Ne işi var şimdi bunun burada?
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Biliyordun değil mi? Ceylan'ın hamile olmadığını biliyordun.
Aşağılık herif. Biliyordun değil mi? Bu işte senin de parmağın var düzenbaz. Ceylan'ın hamile olmadığını sen de biliyordun değil mi? Aşağılık herif.
Düzgün ye şunu ya.
Gel Çiğdem.
Merhaba. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz?
İyiyiz. Ne oldu?
Hiç, öylesine sordum ben.
Efendim Tuna. Ne? Buldun mu Orkun'u? Tamam, hemen adresini mesaj at bana. Benim çıkmam lazım. Görüşürüz.
Ee, şey nerede?
Ne? Meltem mi?
Hı, evet.
Markete gitti, gelir birazdan.
Ya tamam.
Niye geldin yine sen?
Seni merak ettim ben.
Gördün işte. İyiyim. Hadi gidebilirsin artık.
Ya tamam giderim de işim falan da yok zaten benim. Yardıma ihtiyacım varsa yardım edeyim ya da canım yapayım sana.
Of. Of, gerçekten çok sıkıldım ben artık. Ya bırak artık bu iyi kardeş numaralarını. Bırak ya, bıktım artık ya.
Defol bu odadan. Defol!
Kenan!
Seninle daha işimiz bitmedi Kenan. Duydun mu? Hesabımız daha kapanmadı.
Ya Şerif sen de saçmalamayı kes artık. Sen ne yaptın sanıyorsun Kenan? Ha?
Aptal herif. Odama gelip üstüme saldırdı.
Hmm. Sakın hak etmiş olmayasın.
Sen ne saçmalıyorsun ya?
Ne biçim bir insansın ya?
Allah kahretsin seni Feraye.
Semih, ben Feraye. Yenge deme bana ya. Ne demek ne oldu? Bilmiyor musun kardeşini? Boşanıyoruz. Düşmedi peşimden, bırakmadı yakamı, hayatımı mahvetti. Gelip alman lazım onu. Ne demek gelemem ya? Bana bak, ya gelip alırsın kardeşini ya da bütün pis işlerini ortaya dökerim. Karıştırdığım pis işleri bilmiyorum sanma. Ne zaman geliyorsun yurt dışından? Tamam, acele et. Bana da yenge deyip durma. Neyse, iki gün sonra kurtuluyorum senden.
Ceylan buradaydı ama çıktı hala. Kötü değildi, merak etmeyin.
Ee, eve gelmedi daha, yolda mıdır acaba?
Vallahi bilmiyorum hala. Çıkalı çok oldu. Birazdan gelir herhalde. Endişelenmeyin. Görüşürüz. Emine, iyi misin?
İyiyim. Çıkıyor musun sen?
Çıkıyorum. Biraz yürüyeceğim. İstersen sen de gel.
Tamam.
Ya abla ben sana yardım etmek istiyorum. Ben senin yanında olmak istiyorum. Sen beni niye itip duruyorsun?
Ben senin yardımını da hiçbir şeyini de istemiyorum, anladın mı? Ya git kendi hayatına bak. Rahat bırak beni, uzak dur benden.
Hayır, bırakmayacağım seni.
Neden? Böyle yaparak vicdanını mı rahatlatmaya çalışıyorsun sen?
Gerçekten benim o kazayla hiçbir ilgim yok.
İnanmıyorum sana. Bu hale gelmeme sen sebep oldun. Gerçekleri değiştiremezsin. Güvenmiyorum sana, anladın mı? Çünkü biliyorum. Kinin hala bitmedi. Yine bir pisliğin peşindesin, biliyorum.
Böylece bize yapmış olduklarının intikamını da alacağız. Bak, birbirimize mecburuz Orkun.
Belli ki bu adam durmayacak.
Ama yalnız değil. Onu başımıza biri doladı. Ona bunu yaptıran başka biri.
Başka biri mi?
Evet.
Kim?
Bilmiyorum baba. Ama öğreneceğim.
Tamam mı? Ya düşünülecek bir şey yok bununla. Senin de başka çaren yok ki. Bak, bütün suçu Çiğdem'in üstüne atacağız. O hapiste çürüyecek. Biz de zengin olacağız.
Tamam, haklısın. En iyisi böyle yapmak.
Boğazında düğümlenen hıçkırık olayım. Unutma beni, unutama beni. Gözünden damlayamayan gözyaşın.